Bir gaza bassana bakalım bu duman atıyor mu?
Anahtar.
Egzoz var mı arabada kral? İstiyorsan benim arabayı ortadan ikiye böleyim Mustafa.
Sıkıntı yok.
Vallahi mi? Sigortası var mı arabanın? Hiçbir şey yok. <laughs> Hiçbir şey yok mu?
Hiçbir şey yok.
Harbi mi söylüyorsun? Arabam YouTube'da kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uslanmaz, zaten beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz ve yanımda bugün Mustafa var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür.
Allah daha iyisin. Bir tane arkada görmüş olduğunuz gibi cam tavanlı otomatik vites Scirocco'muz var. E, bu aracımız satılık, şimdi videosunu çekeceğiz. Sizlere tanıtacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Kanka araç hakkında sana bir ton sorular soracağım. Değişeni, boyası, ekspertizi vesaire gibi bilmem ne muhabbetlerini ve sonunda fiyatını konuşacağız. Ondan sonra da ilanı verir gibi burada satacağız. Hazır mısın? Bu senin için bir ilk olacak zaten, biliyorsun.
Hazırım kardeşim sen. Evet, benim için ilk böyle bir şey.
Daha önce ne yapıyordun? Böyle araba nokta com'da falan filan bilmem ne giriyordun.
Sahibinden çalıştığımız için böyle şeylerle olmuyor.
Değil mi? Neyse şimdi lafı uzatmak istemiyorum. Bugün bir gece çekimi yapıyoruz. Sebebi nedeni arkadaşlar, Scirocco biraz siyah falan. Biz de ışıklı bir alan bulduk. Arkaya da arabalarımızı çektik. Yeteri kadar kendimize ışık sağlamaya çalıştık. Bakalım güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi kanka ilk başta sana aracın ekspertiz durumunu sormak istiyorum.
Sor kardeşim onu sana.
Boyası, değişeni falan filan nedir? Bak şurada bir ufak bir çıtır şeyi var herhalde büyük ihtimalle. Tampon gitmiş. Bunlar da kronik ön üç parça değişen oluyor <laughs> bak.
Bunda tek değişen var.
Tamam, nedir?
Sağ çamurluk.
Tamam, şurası mı?
Evet.
Yok, sağ çamurluk orası soruyor. Orası tamam.
Sağ çamurluk değişen.
Tamam.
Tavan bagaj orijinal. Geri kalan etek altı boyalı.
Tamam bak. Sağ çamurluk değişen, etek altı boyalı, yani bel altı boyalı anlayacağınız.
Etek altı boyalı. Tavan bagaj da orijinal.
Tavanlı bagaj orijinal.
yüz altmış beygir bu araç.
yüz altmış beygir. Otomatik vites D S G cam tavanlı.
D S G'sini tamir, yani D S G'sinin gereken bakımlarını yeni yaptık zaten.
Tamam.
Motorun da aynı şekilde.
Eyvallah.
Herhangi bir yağ yakma, dümen at, duman atma, üfleme herhangi bir şey yok zaten.
Bir gaza bassana bakalım bu duman atıyor mu?
Anahtar, anahtar, anahtar.
Egzoz var mı arabada kral? Ne var? Egzoz. Anahtarı vereyim sana. Şuyur. Buyur. Anahtarı ben almışım arkadaşlar çoktan. Ve egzoz alabilir miyim? Güzel ama. Güzel. Egzoz çok iyi. Scirocco'ları biliyorsunuz arkadaşlar. Kupe bir araç olduğu için üç kapı diye geçiyor bu araçlar. yüz altmış beygirlik, bir de bunun yüz yirmi iki beygirlikleri var. Otomatik vites olanları var. D S G e, cam tavanlı olanları var biliyorsunuz. Bu D S G cam tavanlı olan bir dört T S I. Bunlar da biliyorsunuz Audi A üçün motorlarını takıyorlar.
Evet.
Genelde Alman üretimi zaten, aynı yerde üretildiği için. E, aracımız temiz gözüküyor. Peki bize fiyat konusunda ne yapabilirsin bunu yardımcı olmak amaçlı? Yani şu anda satar fiyatını söylemeni istiyorum. Çünkü cidden hani burada izleyecek olanlar bunu almak için giriyorlar. Hani araca bakıyorlar, ediyorlar.
Bu araç e, yüz seksen binde.
Tamam. Bu arada yazılım var mı?
Yazılım yok araçta.
Yazılım yok mu? Hiç atılmış mı daha önce?
Yazılım hiç atılmamış daha önce.
Tamam, güzel.
Yazılım yok.
Ya bir de ağır kaydı var mıydı bir?
Hiç ağır kaydı yok. Tramer var.
Tamam, normal kayıt.
Normal kayıt var.
Tamam.
Ama yüz seksen binde. Bunun emsalleri beş yüz seksen altı yüz arası. Biz de altı yüz ona ilana girmeyi düşünüyoruz.
Tamam. altı yüz ona.
Aynen.
Ama onu bize altı yüz on değil düz altı yüz yapman lazım ki biz burada değerli izleyicilerimize en azından bir şeyler sunmamız lazım.
O zaman şöyle yapalım. Buradan gelen gelecek bir arka buradan gelecek bir arkadaşa
Ha, buradan gelecek arkadaşlara altı yüz liraya hani bırakabilirsen.
hayır beş yüz doksana bırakacağım.
beş yüz doksan mı?
Evet.
Siz duydunuz. Ben söylemiyorum. beş yüz doksana.
beş yüz doksana bırakacağım aracı.
Şasede falan işlem var mı kanka bunun?
Şasede falan bunun bir işlem yok.
Herhangi bir işlem yok. Çünkü bunun arkadaşlar bu aracın inanın şu anda ilanlarda dört yüz elli milyardan başlıyor. yedi yüz milyara kadar ön üç parça değişen yani ve şase podyelerde işlem oluyor.
Kesinlikle. Bunda tek değişen var.
Bizim burada hani kaput da değişmiş olsa bizim için sıkıntı değil. İşlem olmasın şaselerinde, direklerinde, podyelerinde her türlü satarız.
Kesinlikle.
Çıkalım mı abi tura? Yapıştırın gelin baba. Kameraman arkadaşım sen buradan geçmen için sana şöyle bir öncelik tanımam lazım. Scirocco dediğim gibi üç kapı bir araç. Şuradan mandalı var ama şu kemeri çıkartmamız lazım. Heh. Şuradan mandalı var. Şu şekilde. Gel abim. Gel abim geç. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Tekrardan. Ha, bunu direkt böyle itmem mi lazım kuzenim?
Şunu şöyle şu şekilde itmem lazım.
Tamam. Ha, tamam. Ama koltuğu öne çekelim ki arkadaşımız rahatsız olmasın. Ha. F bir var mıydı araçta?
Var. F bir vites var.
F bir vites var mı? Şimdi mandallarımızı da yakın. Cam tavanımıza bakalım çıtırdan şöyle bir. Çalışıyor. Aa, ne diyorsun sen? Aa, ufak böyle bir şeye girdi.
Evet. Ufak bir taşa geldi.
Taşa, taşa değdi. Güzel hız veriyor ama ya.
Aksilik.
Şu anda herhangi bir arıza ışığı.
Bak bunun motorunu, bunun motorunu garantisi var.
Ha, motorunun şu anda garantisi var.
Motor motor garantisi, şa-, şanzıman motor garantisi var.
Fabrika garantisi değil mi? Çok iyi aga.
Ee,
Güzel yaslıyor. Şanzıman geçişleri çok iyi. Çat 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 geçiyor.
sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Ee,
A B S A B S'sinde bir problem var mı? Bir fren yapma şansın var mı şöyle hızlı gidip? Aa, gayet iyi.
çok iyi.
Gayet iyi.
Scirocco'ya göre çok iyi.
Aynen, Scirocco'ya göre çok iyi. Şu anda biraz daha böyle sürüklemesi lazım.
Evet. Scirocco hiç silkelemiyor.
Sürüklemesi lazımdı.
Beni bu da yüz seksenle denemiş insanız.
yüz seksen ile.
<laughs> Evet.
Güzel o zaman.
Silkelemiyor.
F bir viteslerini bunun bir de kırmızı böyle koysak çok çok tatlı olacağını düşünüyorum.
Olabilir. Evet. Bu yapılabilir. Kesinlikle. Bir küçük.
Cam tavan ben açamadım hocam. Niye cam tavan?
Bunlarda cam tavan açılmıyor.
Ha, açılmıyor mu?
Yok.
Sadece bu.
Sadece bu kadar.
Ciddi olamazsın sen.
Evet. Bu kadar. Sadece bütün Scirocco'larda bu.
Bu cam tavanı açamıyoruz yani.
Nissan Qashqai'de sadece cam, cam tavan olduğunu düşün. Bunda sadece yukarı kalkıyor. Başka bir şey yok.
Ama Nissan Qashqai'de cam tavanımız gene açılıyordu, sen bile açılmıyor muydu?
Açılmaz. Yok, açılmaz.
Sadece cam tavan görünüyordu.
Qashqai'lerde açılmıyor. Sadece cam tavan görünümü var.
Bu da sadece cam tavan görünümü.
Bu da sadece cam tavan görünümü. Yatay bir şekilde.
Açılmıyor abi geriye. Abi ben bunu şu an öğreniyorum videoda.
Yok, açılmıyor. Evet.
Kur'an çarpsın şu an öğreniyorum videoda.
Bütün Scirocco'larda böyle.
Allah aşkına ya, bunun o zaman ne anlamı kaldı ya açılmayacaksa. Neyse aracımızda kendimiz de bir tur atalım arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Gel abi sen buraya.
Şimdi bir de kendimiz alıcı gözüyle sürmemiz lazım. Herhangi bir arıza göstergesi göstermiyor. E, ufak bir far lambasında herhangi bir...
O stabil çünkü bunlarda led olduğu için hiç söndüremezsin.
Değil mi? D'de mi kullanıyorsun, D S'de mi kullanıyorsun genelde?
İstediğin şekilde kullansan benim için problem.
D S'si nasıl?
Çok iyi kullan.
Sportu? Yok, ben burada rahat rahat sürmek istiyorum. Ya arabanın direksiyonu gayet iyi arkadaşlar. Yemin ediyorum benim B M W'nin direksiyonunu göreceksin ya. Vallahi billahi dönmüyor. Bak önde benim B M W arkadaşlar, görüyorsunuzdur. İstiyorsan benim arabayı ortadan ikiye böleyim Mustafa.
Sıkıntı yok.
Vallahi mi?
Sıkıntı yok.
Sigortası var mı arabanın?
Hiçbir şey yok.
<laughs> Hiçbir şey yok mu?
<laughs> Hiçbir şey yok.
Harbi mi söylüyorsun? Şöyle bir... Abi yok ya, çok iyi yaslıyor ya. Atıyor bu arada, orada hissediyorum arkadaşlar geçişlerini ama böyle hani biliyorsunuz genelde Scirocco'larda şanzımanlarında çok arıza çıkartan bir araçtır bu.
Evet. Çok.
Çok, çok kroniktir hani bunda öyle bir şey söz konusu değil, bak bak nasıl atıyor, hiç hissettirmiyor.
Biz düzenli olarak yağ bakımını falan üç bin kilometrede yağ bakımı yapıyoruz bunlarda.
Hepsini yapıyorsunuz. Şu anda bunun motor garantisi de devam ediyor. Her şey devam ediyor.
Evet, üç bin, üç bin dört bin kilometrede bir yağ bakımı yapıyoruz.
üç bin, neden üç bin dört bin çok mu yağ yakıyor abi?
Yağ yakmasından değil, temiz kullanıyoruz aracı.
Ha, temiz kullanıyorsunuz. Ama üç bin dört bin genelde bunun oranı on bindir diye biliyorum. Yani bunun raconu on bindir bence.
on bin, on bindir ama temiz olsun. Temiz işçilik her zaman iyidir.
Tamamen çalışıyor geri hepsi.
Tamamen her şey çalışıyor.
Tamam. Abi şöyle park edelim.
Aktif, her şey aktif.
E, abi airbag'lerde işlem var mı?
Kardeşim bu araçta ön kaplama.
Ön kaplama mı?
Evet, ön kaplama.
Aa, ben de diyorum ki fiyat niye uygun tutuyor bize?
Evet. Ya.
Yoksa bunlar yedi yüzden başlıyor, sen de biliyorsun, cam tavanlı otomatik vites falan F bir vitesli.
Evet. Evet.
Ha, airbag açmış.
Airbag açmış.
Ama hayır kayıt.
Sadece sağ airbag.
Ha sağ.
Oradan yediği için, sağdan yediği için sadece sağ airbag açmış.
Tamam. Torpido kaplama.
Sadece torpido kaplama.
Bu açmış mı abi?
Hayır hayır. Sol tarafta hiçbir şey yok.
Şase depo diye işlem yok.
Sol tarafta işlemsiz.
Tamam, sağ tarafta çıtır iş
Sağ tarafta e, değişen olduğu için sağ airbag de açtığı için işlem var.
işlem var. Tamam abi, sıkıntı yok. Zaten biz burada yalan ticaret yapmıyoruz. Herkese her şeyi söylemek zorundayız arkadaşlar.
Aynen olduğu gibi, olduğu gibi,
Çünkü burada en ufak bir şey yalan söylersek biz mahcup dururuz size.
olduğu gibi anlattık.
Çok iyi. Peki ağır kayıt mı girmiş, normal kayıt mı?
Normal kayıt.
Normal kayıt değil mi?
Normal kayıt. Ağır kayıt yok.
Kaç para?
Ee, kırk tramer var bunda.
kırk milyar lira mı?
Aynen.
Tamam abi, çıkalım dışarıya. Ben arabayı çok beğendim. Allah kaza bela göstermesin.
Amin.
Alacak kişiye de kaza bela göstermesin. Evet arkadaşlar, Scirocco'muzu sizlere gösterdik, tanıttık, ettik. Güzel bir araç. Kendisi gençlerin çok fazla sevdiği, çok fazla beğendiği ve en çok hayalini kurduğu araçlardan birisi Volkswagen grubunun kupe olan serisi Scirocco. Ee, bildiğiniz, bildiğiniz üzere bütün her şeyini detaylı bir şekilde anlattık, ettik. Almak isteyen, satın almak isteyen arkadaşlar Mustafa'nın Instagram adresini açıklama kısmına bıraktım. Zaten videodan çıkacak kısımlardan da görebilirsiniz. Oradan iletişime geçip aracı satın almak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bizden geldiğiniz için yazdığımız fiyatta değil de belki daha uygun bir fiyatı sizlere verebilir, bilmiyorum artık. O da sizde Mustafa'nın arasında kalmış. Güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.